Patron yok mu? Efendim yok mu? Sayın büyüğüm yok mu? Orta Doğu mu büyük, ben mi büyüğüm? Çabuk söyle.
Siz efendim.
Hı. Tamam canım.
Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Kurtlar Vadisi'nin İplikçi Nedim'inden acı haber. Maalesef hayata veda etti. Kurtlar Vadisi'nde canlandırdığı İplikçi Nedim karakteriyle hafızalara kazınan usta oyuncu İsmail İncekara hayatını kaybetti. Vefat haberini sosyal medya hesabından duyuran Zafer Algöz, başımız sağ olsun ifadelerini kullandı. İncekara'nın cenaze detayları belli oldu. Dünyayı kurtaran adamın oğlu, dar alanda kısa paslaşmalar, Deli Yürek gibi yapımlarda rol alan ve Kurtlar Vadisi'nde canlandırdığı İplikçi Nedim karakteriyle hafızalara kazınan ünlü oyuncu İsmail İncekara, yetmiş iki yaşında maalesef hayata veda etti. Acı haberi Twitter hesabından paylaşan Zafer Algöz, kıymetli ağabeyim İsmail İncekara vefat etmiş. Güne böyle bir haberle başlamak içimize ateş düşürdü. Başımız sağ olsun dostlar ifadelerini kullandı. Algöz'ün paylaşımına çok sayıda başsağlığı mesajları geldi. Cenaze yarın defnedilecek. Sanatçı için yarın saat on bir sıfır sıfırda Üsküdar Tekel sahnede tören düzenlenecek. İncekara'nın cenazesi Kanlıca Camisi'nde öğle namazını müteakip kılınacak cenaze namazının ardından Kanlıca Mezarlığı'nda toprağa verilecek. İsmail İncekara kimdir? Neden öldü? İsmail İncekara, Deli Yürek, Barda, Dar Alanda Kısa Paslaşmalar gibi yapımlarda da rol almıştı. bin dokuz yüz elli yılında Bursa'da dünyaya geldi. Çocukluğu Sakarya ve Kanlıca'da geçti. Kabataş Lisesi'nde yatılı olarak okudu. İstanbul Üniversitesi İktisat Bölümünde başladığı yüksek öğrenimini Ankara Devlet Konservatuvarı Yüksek Bölümünde tamamladı. Ankara Devlet Tiyatrosu sanatçı kadrosunda görev yapmaya başladı. İstanbul Devlet Tiyatrosu kurulduktan sonra İstanbul'a tayin oldu. iki bin iki bin bir sezonunda yardımcı rolde yılın en başarılı erkek oyuncusu dalında Afife Tiyatro Ödülünü kazanmıştır. Tiyatroda aktörlüğün yanı sıra sinema, televizyon ve seslendirme çalışmaları da yapmıştır. İsmail İncekara rol aldığı diziler ve filmler: Kocan Kadar Konuş, Hiç Rıza, Kirpi, Zincir Bozan, Barda, Dünyayı Kurtaran Adamın Oğlu, Dar Alanda Kısa Paslaşmalar, Avrenos'un Müşterileri, Kılıç Günü, Yalancısın Sen, Aynı Çatı Altında, Aliye, Kurtlar Vadisi, Azat, Hayat Bağları, Deli Yürek, Melek Apartmanı, Eylül, Kırık Hayatlar, Duvardaki Kan. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü sinema, dizi sanatçımız, tiyatro sanatçımız İsmail İncekara'ya Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına, ailesine, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.